Merhaba dostlar. Rüyada siyah elbise giymek nasıl yorumlanır? Rüyada siyah elbise giymek kişinin düşünmeden atacağı adımlardan dolayı çıkmaza gireceğine işaret eder. Bu sebeple rüya sahibi böyle bunalımlı günler geçirebilir. Rüyayı gören kimse kurnazca davranıp kısa yoldan kar elde edebilmek için bir an önce rahata kavuşabilmek için planlar yapabilir. Ancak sonunda kendisi hayal kırıklığına uğrar. Böylelikle mutsuz günler geçirir. Bu rüya sonunun görülmediği yollara girmek ve o yollarda kaybolmak manasına gelir. Rüyasında siyah elbise giydiğini gören kişi engelleri aşarak işindeki en yetkili kişi konumuna gelir. Mesela siyah bir takım elbise giymek rüya sahibinin başarıya, zenginliğe, saygınlığa erişeceği anlamına gelir. Siyah uzun bir elbise giymek kişinin ailesi ve sevdikleriyle beraber bolluk, bereket içinde bir hayat yaşaması anlamına gelir. Siyah mini bir elbise giymek kişinin büyük kazançlar elde edeceği anlamına gelir. Rüya sahibi ileride yapacağı çalışmalarla deneyim kazanır şeklinde yorumlanır. Siyah kadife bir elbise giymek rüyada, rüya sahibinin sıkıntılara ve sorunlara göğüs gereceği anlamına gelir. Siyah pullu bir elbise giymek kişinin yaşadığı yokluğu unutacağına işaret etmektedir değerli kardeşlerim. Merhaba dostlar. Rüyada siyah zeytin görmek nasıl yorumlanır? Rüyada siyah zeytin görmek rüya sahibinin yaşadığı zorlukların geride kalacağına ve artık rahat bir hayatı olacağına işaret eder. Rüya sahibinin ömrü boyunca mutlu olacağı ve büyük bir kısmetle karşılaşacağı anlamına gelmektedir. Yine bu rüya duaların kabul olacağına, kardeşler arasındaki tartışmaların sona ereceğine işaret etmektedir. Hayallerin gerçekleşeceğine ve iş hayatında verilen emeğin karşılığının alınacağına çağrışım yapar. Rüya sahibinin tutarlı bir insan olduğu, iş hayatında bir dönüm noktası yaşayacağı söylenmektedir. Sağlık, şans, bolluk, bereket anlamlarına gelen bir rüyadır. Rüyada bir tabakta siyah zeytin görmek, rüya sahibinin inançlı bir kimse olarak yaşayacağı anlamına gelir. Hayır dua almak anlamına gelir. Siyah zeytin çekirdeği görmek, hayırlı kısmetleri olacağı anlamına gelir.
Rüya sahibinin eğer bir sağlık sorunu varsa onun biteceği, yardımsever bir insan olduğu anlamına gelmektedir. Yine bu rüya, rüya sahibinin hedeflerini gerçekleştireceğine, kültürlü bir kimse olacağına, her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğine işaret etmektedir. Rüya sahibinin iyi kalpli bir insanla evlenme kararı alacağı, her gün şükredeceği, tedavisi güç hastalıklara yakalanmayacağı anlamına da gelmektedir. Merhaba dostlar. Rüyada siyah araba görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada siyah araba görmek, rüyayı gören kişinin gücüne işaret eden bir rüyadır. Rüya sahibinin kısa bir zaman sonra maddi sıkıntılardan kurtulacağına ve kendisine yeni bir iş bulacağı anlamına gelir. Aynı zamanda rüyayı gören kişi eğer maaşlı bir çalışansa terfi alacağına, kendi işinin sahibi ise yeni yatırımlarla zenginliğine zenginlik katacağı anlamına gelir. Zengin olur yani. Rüyada siyah araba görmek kararlı ve güçlü bir yapıya sahip olmak şeklinde yorumlanır. Rüyayı gören kişinin toplumda öne çıkan saygın bir insan olmak için büyük çaba sarf etmesi anlamına gelir. Başka bir tabir, borçların azalması, küslüklerin sona ermesi ve kısmetlerin çoğalması anlamına gelmektedir. Rüyada lüks bir siyah araba görmek, rüyayı gören kişinin gün geçtikçe başarılarının artacağına ve her geçen gün rızkının eksilmeden daha da bereketleneceği anlamına gelmektedir. Rüyada birinin siyah arabaya bindiğini görmek, işlerin yoluna girmesi, önündeki engellerin kalkması anlamına gelir. Siyah araba satın almak, ilgi görmek için çabalamaya yorulan bir rüyadır. Siyah bir spor araba görmek, kişinin istediği mevkiye terfi edeceğine ve maddi olarak çok rahatlayacağı anlamlarına gelmektedir. Merhaba dostlar, bu videomuzda siyah renk görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Kardeşlerim, siyah renk görmek rüya tabircileri tarafından hem hayra hem de kötüye yorulmakta. Anlamı asillik, yücelik, mal ve mülk sahibi olmak şeklinde yorumlanır. Siyah detayı varsa bir rüyada bu rüyaya asillik anlamını yükleyebiliriz ve maddiyatla alakalı çok yorumlanır.
Mesela siyah renk gördüyseniz bu yere yapılan işe ve nesneye göre tabii farklı yorumlanır. Ama genel manada güç, yücelik anlamına gelmektedir. Siyah renk bir ceket, kıyafet giymek mesela karşınıza kötü bir seçeneğin çıktığını ve bu seçeneği seçmekten başka bir çarenizin olmadığı anlamına gelir. Siyah mürekkep görmek rüya sahibinin evinde veya iş yerinde belli başlı tatsızlıkların yaşanacağı anlamına gelir. Siyah pantolon üzücü bir haber almak anlamına gelir. Siyah bot görmek disiplinli ve amaçları doğrultusunda hareket eden birisi olduğunuzu ifade eder. Siyah bir at görmek yücelik ve mal varlığınızın büyümesi anlamına gelir. Siyah bir ayakkabı görmek bereket ve güzel geçim anlamına gelir. Siyah bir çanta görmek kişinin hedeflerinin büyük olduğunu ifade eder. Siyah üzüm görmek kısmetin ve şanın açık olduğu anlamına gelir. Parlak siyah renkler rüya sahibinin başkaları tarafından nail olacağı, bir yönetici tarafından nail olacağı izzet ve şeref anlamına gelir. Yüzünü siyah renk görmek bir insanın kararmış görmesi yalancılığına ve dininden döndüğüne Allah muhafaza işaret etmektedir. Merhaba dostlar. Rüyada siyah köpek görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Değerli kardeşlerim, rüyada siyah köpek görmek kişinin hayatındaki bir düşmanı işaret ediyor olabilir. Rüyadaki diğer detaylar çok önemli. Rüya sahibinin sinsi bir düşmanı olduğu anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin etrafında ailesi kadar yakın gördüğü ama esasen ona zarar vermek isteyen birisi olduğuna işaret eder. Bu rüya kişinin herkese güvenmemesi, çok dikkatli olması yönünde bir uyarı niteliği taşır. Siyah köpek görmek rüya sahibinin dedikodusunun yapıldığı anlamına gelir. Aynı zamanda bu rüya kişinin maddi kayıplar yaşayacağı, etrafındaki kötü niyetli kimselerin zararına uğrayacağı anlamına gelir. Rüyada görülen siyah köpek ticaretle uğraşan rüya sahipleri için bereketin kaçması anlamına gelir. Siyah köpek yavrusu kardeşler rüya sahibinin çocuklarıyla alakalı haber verir. Yani bu rüyayı gören kişinin doğacak olan çocuğu ailenin büyüğü olur. Ailenin sorumluluğunu alır. Onlara kol kanat gerer.
Siyah köpek yavrusunu sevmek kişinin çevresinde ona zarar vermek isteyen birilerinin olduğu anlamına gelmektedir. Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada siyah yılan görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim. Rüyada siyah yılan görmek değerli kardeşlerim gizli, sinsi ve hain düşmana yorumlanır. Rüyada siyah yılan birden fazla gördüysek eğer bu da düşmanın çokluğu anlamına gelir. Siyah yılan kadın, çocuk, esenlik anlamına da gelmektedir. Mesela siyah yılanın sokması rüyayı gören kişinin yasak olan bir şeyi yapmasına, düşmanlarından kötülük göreceği anlamına gelmektedir. Bu hususta dikkat edilmesi noktasında bir ikazdır. Rüyada siyah yılanı öldürmek, düşmanı yenip düşmanına üstün gelmek anlamında tabir edilir. Rüyada siyah yılan öldürdüğünü görmek, rakiplerine karşı üstünlük sağlamak anlamına gelir. Rüyada siyah yılandan kaçmak, kardeşlerim, keder anlamına gelir. Bir siyah yılanı görüp ona görünmeksizin böyle kaçsak yılan onu görmeden, fark etmeden düşmanından emin olur diyor. Rüyada siyah yılan beslemek büyük bir mevkiye ulaşmak anlamına gelir. Siyah yılanı tuttuğunu görmek, korktuğu şeyden emin olmak ve kurtulmak, hayır ve huzura ermek anlamına gelir. Siyah yılanı kesmek, başını kesmek ve iki parçaya kesmek, iki parça etmek, düşmanın o düşmanlığını da yarıda kesmek, yani düşmanlığını bir noktada önünü kapatmak anlamına gelir. Size düşmanlık eden kimse hilesini yapmaktan men olur yani. Siyah yılan ezmek dediğimizde kardeşlerim bu karı kocanın kavga etmesi anlamına da gelir. Siyah yılanın ısırması düşman tarafından bir eza ve meşakkat anlamına gelmektedir.